Yakın bir gelecekte milletimiz eski izzetine kavuşacaktır. Alem-i İslam bu Anadolu Müslümanını bekliyor. Tarihi şartlarda bunu gerektirir. Herkes İslam'ın yeniden ayağa kalkmasını bizden bekliyor. Esasen bu da doğrudur. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Bu din burada düştü, sukut etti. Bizim namımızla hareket ettiğini söyleyen bir nadan, İslam'ı bir bayrağı yırtar gibi, çamura atar gibi attı. Millet arka arkaya acziyet, harpler sebebiyle buna kafa tutamadı, karşı çıkamadı. Ama kül altındaki ateş gibi imanını muhafaza etti. Demokrasiye geçişle yavaş yavaş doğruluyor. Yıkılma da tedricen oldu, düzelme de tedricen olacak. İslam'ın mutlak mağlubiyet çağında gelseydiniz hiçbir şey yapamazdınız. Kıyam etseniz de Şeyh Said gibi idam olunurdunuz. Bugün netice almak üzere kıyamın müsteit olduğu bir zamandayız. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Alem-i İslam bu Anadolu Müslümanını bekliyor. Yolunuz alnınız gibi açık olsun.